Kertube'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Rastgele Oyunların altıncı bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Hadi lan! Oy! Oo, saldırdı. Abi. Buraya geldi. Evet arkadaşlar, yine klasik rastgele oyunlara özel yaptığım jenerikle giriş yaptıktan sonra rastgele oyunların altıncı bölümüyle sizlerleyim arkadaşlar. Ve evet, kanalım on bin görüntülenme oldu ve ben size bir söz vermiştim. Kanalım on bin görüntülenme olursa rastgele oyunları altıncı bölüm gelecek. Ve evet arkadaşlar, kanalım on bin görüntülenme oldu. Rastgele oyunların altıncı bölümü geliyor. Bu arada arkadaşlar ben şöyle bir sistem yapmaya karar verdim. Eğer ki kanalım kanalım ee, şimdi on bin görüntülenme oldu diye Instagram'daki rastgele fotoğraf videoları ve fotoğrafları tepkinin ikinci bölümünü de çekmeyi düşünüyorum. Eğer ki kanalım on bin görüntülenme olursa Instagram'daki rastgele fotoğraflar ve videolar ve rastgele oyunlar serisinin devamı gelecek. Bu iki seriyi birden çekeceğim kanalım on bin, on bir bin görüntülenme olduğu anda. O kadar diyorum size. Yani iki tane seri birden gelecek. Her neyse arkadaşlar, çok fazla uzattım bu konuyu. Hemen rastgele oyunlarımıza geçelim hızlıca. Evet, şimdi hazırsanız rastgele oyunlarımıza geçelim. Hop. Bakayım ne çıkacak bugünkü oyunlarımızda. Evet. Opera G X'ten çekiyorum. Önceki bölümde sıkıntı olmadığı için. Minecraft ev savunma. Bakın rastgele oyunların her bölümünde Minecraft temalı bir oyun çıkıyor. Gerçekten Minecraft temalı bir oyun çıkıyor. Gerçekten bu o, o kadar büyük bir tesadüf ki. Bütün şansımı bu seride kullanıyorum gerçekten. Allah'ım. Neyse açayım arkadaşlar oyunu hızlıca. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Biz, biz, biz bu oyunu önceki bölümde oynamamış mıydık? Yani rastgele oyunların üçüncü bölümünde oynamamış mıydık biz bu oyunu? Evet, biz, biz bu oyunu rastgele oyunların önceki bölümde oynamıştık. Ama ne olur ne olmaz bir daha oynayalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar vallahi bu oyunu biz rastgele oyunların önceki bölümde oynamıştık. O yüzden oyunu biliyorum. Hemen hızlıca açmak istiyorum. Vallahi önceki bölümde oynamıştık biz bu oyunu. Yine çıktı arkadaşlar. Hep Minecraft temalı oyun geliyor. Vallahi yemin ederim. Nasıl bir şanssa bu. Hemen yapıyorum abi yolu hızlıca. Oo. Kulemi savunuyorum. Vallahi gözünü seveyim. Oo. Geliyor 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 geliyor. Sal topraklarımı. Arkadaşlar oyun böyle bir şeydi gördüğünüz gibi. Speed up falan vardı. Dediğim gibi, dediğim gibi rastgele oyunların önceki bölümünde vardı bu oyun. O yüzden hemen hızlıca geçtim oyunu. Zaten ben size rastgele oyunlar serisini nasıl izleyebileceğinizi söyleyeceğim videonun sonunda. Bu oyunu görünce söyleyesim geldi her neyse. Şimdi bir sonraki oyunumuza geçiyoruz. Hop.
Skate Hooligans. Hmm, değişik bir oyuna benziyor. Kapak fotoğrafı da değişik. Hemen bir girelim hızlıca. Merak ettim bak şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz açıldı ve bu oyun Subway Surfers'ın çakması gibi anladığım kadarıyla. Bakayım bir. Lan! Başka sayfa açıldı. <laughs> La oyuna ne oldu? Aa, olamaz. Oğlum ya vallahi yemin ederim bu seri çok komik. Dur. Gizlilik politikası ha. Ya.
Hey! Stop!
Vallahi Subway Surfers'ın çakması lan bu. Nasıl atlıyoruz? Aa, Subway Surfers'ın çakmasını oynuyoruz şu an lan. Efsane. Subway Surfers'ın çakmasını oynuyoruz vallahi.
I gotcha! <laughs>
Ücretsiz mi? Reklam mı gerekiyor şu an buna? Ne yaptım ben? Çık! Hayır! Reklam gerekiyor galiba. Evet, şimdi ben bunun yüklenmesini bir saat bekleyemem. Reklam istiyormuş. Arkadaşlar valla değişik bir olaydı bu oyunda. Her neyse. Şimdi bir daha basıyorum rastgele butonumuza. Hop! Süper küresel patlama. Hmm. Değişik bir ismi var. Oyunu hemen açıyorum hızlıca. Arkadaşlar bu arada ben bunu Opera G X tarayıcısıyla çekiyorum tekrardan. Bu bölümü Allah! Süper Ball Blast. Tamam. Oo, çok iyi. Allah! Baştan başlayalım. Çok iyi. Topları vuruyor. Çok iyi. Ball Blast diyor. Allah geliyor top geliyor. Hayır. Oyun çok iyiymiş lan. Bir daha oynayacağım. Dur. Geliyor. Top geliyor. Ah be. Arkadaşlar sesim duyuldu mu bilmiyorum ama oyun çok gürültülüydü. Aynı zamanda çok güzeldi. Her neyse bir sonraki oyunumuzu açıyoruz. Hop. Bu seriyi vallahi seviyorum gerçekten. Equestria Girls Rainbow Dash giydirme. Arkadaşlar bakın bu olayı rastgele oyunların beşinci bölümünde de yaşadık. Ya bu site niye, niye bana kız kız oyunu veya bir Minecraft oyunu verip her bölümde trollüyor? Gerçi Minecraft olayı her bölümde var da bu, bu kız oyunu beşinci bölümde de oldu. Vallahi hakkınızı helal edin. Açıyorum da umarım laf yemeyiz. Yani kız oyunu oynayan erkek. Sizin bu konunun hakkındaki düşünceniz ne olur dedi.
Evet, tam olarak düşünceniz böyle olurdu diyeceğim de. Lan burada az önce bir buton yok muydu? Ben o gülme ses efektini ayarlamadan önce. Lan oyun yok. Run Anyway diyelim bir, bir dakika. Rastgele oyunlar iki defa bu olayı yaşamıştık. Bu Run Anyway ile More Info hatasını. Ya daha doğrusu bu Flash Player hatasını. Bakayım çalışacak mı? Çalışmadı, evet. Gördüğünüz gibi e, siyah ekran verdi. Zaten şaşırmadım. Neden çalışsın ki? Flash Player kaldırılmış. Her neyse arkadaşlar, bir sonraki rastgele oyunumuza geçiyoruz. Hop. Bela baloncuklar. Hmm. Değişik. Çocuğumsu bir resim gibi şuradaki. Gözlük takmış. Açayım oyunu. Hakkınızı helal edin. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı ve bizden kullanıcı adımızı istiyor. Ben oyunlarda kullandığım klasik kullanıcı adımı yazacağım. Şu anda gördüğünüz gibi. Okey diyorum. Ee, single player, staying live, two players. Hmm. Bakalım. Single player diyelim biz yine. Nasıl oynanıyor bu oyun ya? Ok tuşuyla mı? Evet. Ok tuşuyla oynanıyor. Allah. Kaçıyor. Kaçıyor. E. Lan, lan biz oyuncaklardan kaçacakmışız. Tamam tamam. Tamam la, biz oyuncaklardan kaçıyormuşuz. Anladım olayı ya, şimdi anladım. Dur. Oyun sardı bak. Allah kaç geliyor. Geliyor. Hoppa. <laughs> Geliyor. Oyun harbi sardı lan. Allah. Geliyor. Geliyor e. Vallahi sardı oyun yani. Evet arkadaşlar, eğer ki vaktimiz kalırsa son, son iki tane daha rastgele oyun oynayacağız ve sonra videoyu bitireceğim. Hadi bakalım. Hop. Elsa'nın şeker makyajı. Arkadaşlar, minik oyuncu bana bu kız bu kız oyunlarını vererek şey mi demeye çalışıyor? Her neyse arkadaşlar, ne yapalım artık? Oyunumuz açılsın arkadaşlar. Run Anyway more info. Flash Player yine geldi. Run Anyway diyelim bir. Aa, oldu bu sefer galiba. Bir dakika. Loading diyor. Bir yüklenmesini bekleyelim. Evet, şu an yükleniyor.
Hala yükleniyor. Galiba birkaç yıl sonra açılacak. Uzun süren bir bekleyişten sonra yüklendi sonunda. Play diyoruz. Diyemiyoruz. Birincisi oyun fazla kasıyor. İkincisi Flash Player hatasından galiba. Evet, bittik. Açılmıyor. Hayır. Arkadaşlar son bir oyun daha araya sıkıştırmak istiyorum hızlıca. Hop diyorum hızlıca, hemen hızlıca hızlıca, umarım güzel bir şey çıkar. Twilight element parçaları toplama. Dur hemen bir deniyorum hızlıca arkadaşlar bu oyunu çünkü süremiz azalıyor yavaş yavaş. Arkadaşlar beyaz ekranda kaldı. Allah'ım ya. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Yani gerçekten arkadaşlar dediğim gibi artık Instagram'daki rastgele fotoğrafları ve videoları tepki serisinde rastgele e, mesela arkadaşlar kanal on bir, on bir bin görüntülenme olacak ya, kanal on bir bin görüntülenme olduktan sonra hem rastgele oyunlar gel-, bölümü gelecek hem de Instagram'daki rastgele fotoğraflar ve videolar videoları tepkinin yeni bölümü gelecek. Bu iki seriyi birden devam ettireceğim. Bu iki seri çok özel bir seri. Onları böyle arada sırada götürüyorum. Böyle görüntülenmeye bağlı, ab-, abone desteğine bağlı, like desteğine bağlı ve onlar da çok fazla geldi. O yüzden bu altıncı bölümü hak ettiniz. Tüm takipçilerim olarak. Yine arkadaşlar kanalıma, kanalıma abone olmayı, videolarımı, videolarımı beğenmeyi, yani like atmayı unutmayın. Ve kanalımı çok güzel bir on bir bin görüntülenme yapın. Rastgele Oyunların yedinci bölümü sizlerle birlikte olacak arkadaşlar. Gerçekten çok komik anlar yaşadık. Çok komik montajlar yaptım komik anların olduğu yerlerde. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. O montajları izlerken, benim o başarısızlıklarım yani fail'larımı izlerken umarım eğlenmişsinizdir. Umarım sizi eğlendirebilmişimdir. Bir sonraki bölümde ve bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bugün Instagram'daki rastgele fotoğraflar ve videolarda tepkinin ikinci bölümü gelecek. Umarım bir telif hakkı sıkıntısı yaşamazsam. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.